Yolu düşüyor. İktidar da yıllarca bize neyi söyledi hep? Eskiden Türkiye'de uçakta seyahat mi vardı? Geldi bu iktidar, Binali Yıldırım Bey, çok büyük hizmet. Her yere vızır vızır uçakla gidiyoruz. Bütün havalimanları yenilendi. Tamam, bir sıfırdan büyüktür. Doğru, uçaklara biniyoruz. Peki havalimanındaki bu fiyatlar ne olacak? Gerçekten Türkiye'nin dört bir yanından çok ciddi mesajlar alıyorum ve bunu size anlatmak zorundayım. Başlık, kusura bakmayın, nalına mıhına konuşacağız. Bizler bu ülkenin sıradan insanları, vatandaşları olarak yolunacak kaz mıyız? Ağır bir ifade mi bu? Anlatayım, yaşayanlar bu duyguda birleşecek. Hanımefendiler, beyefendiler, sizi Gaziantep Havalimanı'na götürmek istiyorum. Biz de bu memleketin evladıyız. Evet, bizi de bir ana doğurdu. Ya Allah aşkına bir küçük su Gaziantep'imde havalimanında altmış lira olur mu? Seyircim çekmiş ve fişini göndermiş. Kaçak iş yok bizde, yalan iş yok. Bakın on sekiz on iki iki bin yirmi beş. Ne yazıyor fişin üstünde? Gaziantep Havalimanı Fly Shop. Tamam, mutabıkız. Buyurun, altmış lira. Bir tane su. Ya Allah'ın suyu. Küçük su. Bu memlekette de çok ciddi bir küçük su sorunsalı var. Herkes tutturabildiğine atıyor, satıyor. on liraya veren de var, yirmiye veren de var. Kafeye gittiğinizde elliye, lokantada yüz, havalimanında altmış. Bir litre demiyorum. Küçük su altmış lira. Vatandaş çok tepkili. Biz yolunacak kaz değiliz. Bitmedi. Geliniz. Bu kez sizi Sabiha Gökçen Havalimanı'na, Anadolu yakasına İstanbul'un götüreyim. Gerçekten yoğun bir orada trafik var. Çok ciddi uçuş merkezi. Yolunuz düşmüştür. Ya Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bir şey yiyip içmek mümkün mü? Ya cebimde para olsa bile kusuruma bakmayın, kendi adıma birinci tekil şahıs konuşacağım. Kendimi kötü hissediyorum, keriz gibi hissediyorum. Niye mi? Buyurun. İki bardak çay. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda. Bardak dediğim de cam bardak değil ha, karton bardak. Kaç paraymış? dört yüz seksen lira. Manşet oturdu değil mi şimdi? Tam anlamıyla anlam. Ya bu vatandaş yolunacak kaz mı? E hizmet ediyorsunuz. Bu insanlar bir çaya iki yüz kırk lira fiş kesmek nedir? Buyurun. Kaçak iş yok, köçek iş yok. Fiş burada. Buyurun. Sabiha Gökçen Havalimanı. Çıkış yolcu. Ne diyor? dört yüz yetmiş dokuz lira yirmi iki kuruş. Ne almış? İki tane çay.
Fişi de burada. Yalan iş yok dediğim gibi. Çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Bakın, gelişmiş herhangi bir ülkeye gidin. Demin İsviçre'nin saatlik asgari ücretini konuştuk ya. Şehir merkezinde bir su, bir kahve, bir kruvasan kaç paraysa havalimanında da o kadardır. Efendim kiralar yüksek. Efendim yolcu garantisi. Bilemem. Vatandaşa değer vereceksiniz ya, bu millete hizmetkar olmaya geldiniz ya, altmış liraya su, dört yüz liraya çay satarak mı olacak bunlar? Ez cümle son cümle. Biz yolunacak kaz değiliz. Havalimanları kazık merkezi. Devam.